Huriler kadar dünyada görüp görebileceğin böyle bir güzellik yok. İri gözlü, billur sözlü, beyaz tenli, tamam mı? Bir huri, Allah Celle Celaluhu bir huri dünyaya gönderse dünyadaki bütün erkekler onunla evlenmek için birbirini öldürür. Bir huri dünyaya tükürse, bakın dünya denizlerine tükürse dünyadaki bütün sular şerbet olur, tadından içilmez. Bir huri başındaki yaşmağı sallasa dünya üzerinde onun kokusundan herkes keyiften bayılır. Bir huri bileziğini şöyle dünyaya sarkıtsa güneş söner, ay söner, yıldızlar söner. Ve bunlar bizim eşlerimiz olacaklar. Her hurinin üstünde yetmiş kat elbise. yetmişinin de rengi ayrı ama teni gözükecek. Nasıl gözükecek? Sinek, sinek kanadı gibi düşün. İnce ama yetmiş kat. Bir birleşme bin sene sürecek. Bir birleşme bin sene. Hanımınla hurinle bir birleşme bin sene ve her birleşmeden sonra tekrardan bakire olacaklar. Ve hani bak dedim ya, bugün şeriatta ayıp olmaz. Bugün yani o şeyinden, o hanımınla birleşmeden aldığın zevk beş dakika on dakika en fazla. Bin sene kıl diplerine kadar, ya orada anlayacağın sabirle konuşuyorum. Orada tüy yok ama kıl diplerine kadar herkes o hazzı alacak. Bir rivayette göre yetmiş sene o hazzı alacaksın. yetmiş sene o haz gitmeyecek.